Galatasaray, sezon sonu için çok konuşulacak bir transferi bitirme noktasına geldi. Premier Lig ekiplerinden Nottingham Forest forması giyen Arjantinli orta saha Nicolás Domínguez, sarı kırmızılı kulübe imzaya çok yakın. Bu flash transferde en büyük pay sahibi isimlerden biri ise Galatasaray'ın yıldız golcüsü Mauro Icardi. Kulüp kaynaklarından alınan bilgilere göre Galatasaray yönetimi uzun süredir orta saha için alternatifler üzerinde çalışıyordu. Hem savaşçı kimliği hem de teknik kapasitesiyle dikkat çeken Nicolás Domínguez listenin ilk sırasında yer alıyordu. Ancak bu transferin perde arkasında, vatandaşlık bağının ötesinde dostluk devreye girdi. Mauro Icardi'nin milli takımdan tanıdığı Domínguez'i telefonla arayarak İstanbul'da yaşamanın ne kadar keyifli olduğunu, Galatasaray'ın büyüklüğünü ve taraftarın tutkusunu anlattığı öğrenildi. İkili arasında geçen görüşmelerin ardından Domínguez'in fikrinin değiştiği ve Galatasaray'a evet dediği iddia ediliyor. Nottingham Forest ile olan sözleşmesinin sezon sonunda bitmesi bu transferi daha da cazip hale getiriyor. Galatasaray, bonservis bedeli ödemeden bu önemli ismi kadrosuna katabilir. Yönetim, ön sözleşme için hazırlıkları tamamladı ve temaslarını hızlandırdı. Teknik direktör Okan Buruk da Domínguez'in dinamizmiyle orta sahaya büyük katkı sağlayacağına inanıyor. Domínguez, hem savunma görevlerini başarıyla yerine getiren hem de hücumda etkili olabilen çok yönlü bir oyuncu. Özellikle pas oyununa yatkınlığı ve mücadeleci yapısıyla Süper Lig'e kısa sürede uyum sağlayabileceği düşünülüyor. Taraftarlar ise bu haberle büyük bir heyecana kapılmış durumda. Transferin resmiyet kazanması halinde Galatasaray önümüzdeki sezon çok daha güçlü bir orta saha kurgusuna sahip olacak. Icardi'nin bu transferdeki etkisi, kulübün yıldız oyuncularının sadece sahada değil, transfer masasında da ne kadar etkili olduğunu bir kez daha ortaya koyuyor.